Yaktım kamp ateşini gel, amatör balıkçıya bilgi veren tek kanal işte burası. Şimdi başlıyor balık zamanı. Oh, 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 oh. Şimdi başlıyor balık zamanı.
Selamünaleyküm. Güzel yurdumun güzel insanları. Türkiye'nin amatör olta balıkçılığına en çok bilgi veren kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, neredeyim? Bugün yalnız geldim. Didim'deyim. Didim'in harika koylarından bir yerdeyim. İnanın ki uydudan baktım, adını bilemedim. Uydu görüntüsüyle zaten geldim buraya. Baktım yolda geliyor, araba da geliyor. Çok müthiş bir koy. Yani denizin altına baktığım zaman Maldivler gibi masmavi bir denizi var. Dün akşam üstüne doğru geldim. Çok ciddi anlamda karanlıktı. Biraz da yorgunluk vardı. Çadırımı açtım. Biraz dinlendim. Sabah erken kalkarım dedim ama maalesef <laughs> kalkamadım. Yani o kadar huzurlu bir uyku uyumuşum ki. İnsan gürültüsü yok, şehir gürültüsü yok, araba trafik derdi yok. Geldim sadece kuş sesi ve deniz sesiyle uyudum. Şimdi saat on gibi kalktım işte, bir kahve içtim. Birazdan e, başlayacağım. Havaya baktım. Hava da tam istediğim gibi esmeye başlıyor. Açıktan e, kıyıya doğru esecek birazdan. Oltalarımı kurdum ama henüz daha atmadım. Birazdan başlayacağız bakalım. Bakalım tek başıma neler yapabileceğim. İnşallah size güzel görüntüler, güzel bilgiler, güzel balıklar gösterme şansım olur. O zaman bana şans dileyin şimdiden. Hadi bakalım. Balık zamanı başlasın arkadaşlar. Koyun başlangıcı orası. Sahil plajı var. Kumsal. Şöyle sağ sol taşlık bir yer. Oltalarımı kurdum. Tripodum burada. Koyun içine atarım. Açığa doğru atarım. Deneyeceğiz. Madya var. Yengeç var. Bibi var. Boru kurdu var. Sünlez var. Öyle taşlık bir yer. Tentemi açtım, çadırımı açtım. Misler gibi. Birazdan gölge de gelecek zaten buraya. Hadi bakalım başlayalım. Bakın şurada bir madya var. Kabuklu. Bildiğiniz salyangozgillerden. Ama denizde yaşayan bir canlı. Gelirken getirmiştim. Oltanın birine bunu takacağım. Nasıl kırıldığını, nasıl çıktığını size göstermeye çalışacağım. Bakalım tek başıma nasıl olacak. Şöyle bir taş yardımıyla oldukça sert bir eti kabuğu var. İçindeki eti de sert tabi haliyle. Şöyle gördüğünüz gibi saf bir et çıktı. Tabi bunu şimdi o şekilde takmayacağız. Bunu işleyeceğiz. Nerede çok engebeli. Atış yapmak da biraz zor olacak. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şimdi ben madyanın şu yumuşak yerlerini gördüğünüz bıçak makas yardımıyla şöyle tıraşlıyorum. Yumuşak yerlerini, çünkü küçük balıklar çabuk tırtıkladığı için biraz işliyorum.
Gördüğünüz gibi biraz da salyasını da salmış. Şurada tırnağı var. O tırnağı da alıyorum arkadaşlar. Sert bir tırnak. Bakın kestim gitti. Şimdi bunu iğneye taktığımda kurt deseni vereceğim. Zaten göreceğiniz. Şöyle bir bez yardımıyla şu siyah yerlerini de temizledik mi? Bak, tertemiz oldu. Balın daha da dikkatini çeker. Şimdi bugün farklı, birkaç farklı iğne deneyeceğim. Çünkü meraya hakim değilim. Ne çıkar ne çıkmaz. Şöyle madyanın o tırnağı kestiğim yerden, sert yerinden iğneyi takıyorum arkadaşlar. Yemin ortasından getirdim, şuradan çıkardım. Şurayı iğnenin palasıyla beraber tuttum. Yem ipi yardımıyla bunu şekil vereceğiz, sabitleyeceğiz. Gördüğünüz gibi yemi düzgün takmak her zaman önemli arkadaşlar. Balık tok olsa bile onu tahrik edecek o yem. Ve vurduğu zaman da iğne dalacak ağzına. Şimdi havalar ısınıyor. Çupra iyicene kıyıladı. Sert yeme vurur artık. Eğer varsa tabii şansımız da nasibimizde İnşallah alırız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşçilik önemli. Siz doğru şeyleri yapın. Şansınızı arttırın. Yani çoğu kişi diyor işte İsmail şansıyla alıyor falan. Tamam, şans olabilir. Ama öncesi yapılan işlem çok önemli. Hani yemi taktım attım da o öyle olmuyor işte. Bak gördüğünüz gibi ne kadar uğraşıyorum bir yemle. Sert yemleri gündüz kullanmaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü küçük balık olduğu, olduğu zaman diğer yemleri çabuk tırtıklayabilir yumuşak olduğu için. Onun için gündüzleri yengeç, madya deneyin. Artık çupra kıyıladı çünkü. Denemekte fayda var. Evet. Yemimiz hazır. Bakın iğnenin ucunu ne kadar dışarıda bıraktım. Gördüğünüz gibi. İğnenin ucu dışarıda kalmasının bir zararı yok. Şimdi bunu oltamıza takalım. Ya nasip diyelim, atalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi elimde bir bir var bir tane. Orta boylardan bakın. Haliyle iki tane ucu var. Şurada parlak tarafı var. Yani bayağı şu an içi su dolu, kendini şişirdi. Bunu patlatmadan takmak önemli. Şimdi parlak tarafından değil de şuradan mat tarafı, zaten orada bir delik var, görünüyor. Şimdi bunu yem şişinin sivri ucundan şöyle oraya getirdim. Şöyle çevirerek bakın gördüğünüz gibi Patlamadan taktım. Şimdi diğer ucunu da parlak tarafına getirdim. Onu da çevirerek bakın. Gördünüz mü? Patlatmadan çıktı. Şimdi yemişin diğer ucuna getiriyorum yemi. Bu da gördüğünüz gibi circle iğne. Şimdi iğnelerin e, numaralarını, kodlarını söylemedim. Deneyeceğim. Aldığım balığa göre iğnelerin e, kodlarını öyle söyleyeceğim. Çünkü farklı iğneler deneyeceğim. Hangisi başarılı olursa size paylaşırız zaten. Şimdi bakın circle iğne zor takılıyor diye söyleyen arkadaşlar var. Bakın. Şöyle yemişin iğneyi yemişine taktım. Bakın. Yemişim yarım ay şeklinde gergin. Misinam da gergin. Şöyle elimle parmaklarımın yardımıyla taktım. Bakın damağı çıktı. Bakın gördünüz mü? Patlatmadan taktım. Çok da güzel doğal bir şekilde duruyor. Bu. Madye'ye de takabilirdim circle iğneyi ama birine farklı birine farklı olsun istedim. Bakalım hangi iğne daha başarılı olacak. Sizinle paylaşırız. Hadi bakalım atışlarımızı yapalım. Şu an Madye'ye vuruyor bakalım. Aldım be. İnşallah takılmaz buralar. Madye'ye gelen testere balığı. Bir diğer adı fare balığı. Eti güzeldir. Bir videoda adını yanlış söylemiştim. Gömmüşlerdi beni. Bak, bu sefer bak doğru söylüyorum. Fare balığı, testere balığı, ustura balığı. Farklı yörelere göre söylüyorlar. İsmi değişiyor. Ruh hastası Madye'ye geldi. Çupra beklerken gelen balığa bak. Hadi bakalım devam edelim. Sülnez attım, sülneze vuruyor.
Yengece, yengece de vurdular. Yengeci yediler. Bakın yengecin sadece bacaklarını göndermiş bize. Arkadaş. Bir madya, bir yengeç, bir sülünes, bir bir hepsini deniyorum. Gerçi öğlen vakti ölü saat ama vuruşlar var. Aldım acaba ya? Evet üstünde. Kafa atıyor. Oo. Karşılık da veriyor. İnşallah takılmaz. Bunu bayağı uzağa atmıştım. Döne döne geliyor. Yine bir fare balığı, ustura balığı mı artık testere balığı mı ne? Bugün bunları yiyeceğiz herhalde. Yapacak bir şey yok. Belki ilerleyen saatte de akşam suyu veya gece daha iyi olabilir. Oh, bu da sülneze geldi. İlki madyaya gelmişti. Bu da sülnes. Hadi bakalım. Umut. Hedeflerimiz çupra ama gelenler ustura balığı. İnşallah ilerleyen saatlerde olur bir şeyler. Ya nasip. Hadi bakalım. Sağdakine vuruyor. Çok küçük balık var ya. Hadi lan, haydi lan. Of, aldım vallahi. Çok güzel bir balık geliyor arkadaşlar. Gel oğlum be, gel. Çok güzel. İnşallah takılmaz. Of of of. Gel buraya, gel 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 gel.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir çupra geldi. Neye geldi hemen onu da söyleyeyim. Bibi'ye geldi. Bakın Bibi ağzında, Circle iğne ağzında. Harika bir çupra. Gördüğünüz gibi. Bu varsa bunun devleri de vardır. Şimdi bir yandan yengeç, madya, bibi bir yandan deniyorum arkadaşlar. Şimdi saat bir gibi. Bakalım inşallah öğleden sonra akşam üstüne doğru daha iyi olacak. Hadi bakalım rastgele. Keyfim yerine geldi ya. Hadi bakalım. Bir yandan fileto da deneyeceğim. Kofaneye, granyoza belki. Levrek olabilir. Deneyeceğiz bakalım. Hadi bakalım rastgele. Kamera açar şimdi vurmaz.
Bence alacak o.
Alacağı varsa geleceği de var.
<laughs>
Uğraşıyor almak için ya bakalım.
Diğerini de vuruyor.
Evet, diğerine de madya var. Balık var da çok küçük balık da var.
Evet.
Her attığımızda vuruyor ama bizi tatmin edici balıklar değil.
Evet, ufak değil mi abi?
Bak ya. Al işte bak, kamera açınca duruyor. Terbiyesiz bunlar ya. Çok güzel vuruyor sağdakine. Ee, nasıl yok ya? Ay arkadaş. Dalga geçiyorlar ya. Yemin ederim dalga geçiyorlar. Bir çöplerini atmasalar. Evet arkadaşlar. Akşamüstü olmak üzere. Gün batmadan biraz çalı toplayayım bari. Akşam soğuk oluyor malum. Şimdi bir arkadaş gelecek. O da bana eşlik edecek. Oltalarını alıp gelecek. Yiyecek kadar balığımız oldu şimdilik. Bunları birazdan pişiririz. Hep beraber yeriz. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu kırdıklarım ıslak değil, yaş değil ona göre. Yani kuru dallarını kesiyorum ben. Aklınıza yanlış bir şey gelmesin. Zaten sesinden belli kuru oldu. Buraya gelince daldı. Bak. Ben boşluğunu alıyorum, o boşaltıyor. Ben boşluğunu alıyorum, o boşaltıyor.
Akşam suyu da yapmadı be. Umudumuz akşam. Evet arkadaşlar, gündüz pek bir şey olmadı. Bir çupra aldık. Bir iki tane testere balığı aldık. Neydi o, fare balığı mı? Ama çok güzel vuruşlar oldu. Şimdi tuttuğumuz balıkları böyle temizleyeyim de yiyelim. Üstünde mi acaba ya? Aa, üstündeymiş. Herhalde bugün hep fare balığı yiyeceğiz ya. Bugün hep fare balığından gidiyoruz. Bu da boru kurduna geldi. Ucunda duruyor. Neyse aynı yerine bir daha atalım bakalım. En azından yemeklik balık çıktı. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, ne haber?
İyi, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, var ya, çok anlayışlısın ya.
Kavuştuk.
Dedim İsmail abi yalnız bırakmayayım, geldim bak.
Eyvallah abi. Sen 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 hoş geldin abi.
Ayağını sürterek mi geldin lan? Hoş bulduk.
Yollarını gözlüyorduk. Şimdi öyle kameraya tutunca ne diyeceğimi de bilemedim.
<laughs>
<laughs> Bir anda.
Neydi, Coşkun değil mi?
Evet abi.
Sağ olsun bize su falan erzak getirmiş biraz. Allah razı olsun.
Evet abi.
Vardı ama yine de sağ ol. Allah razı olsun.
Rica ederim abi. Ne demek.
Ee, geldim balık vuruyor. Kesti.
Kamerayı ne zaman açsam vuruş kesiliyor ya.
Evet, karakterleri bozuk balıkların. Meşhur olmak istemiyorlar herhalde.
<laughs>
Baya güzel vurdu ama. Neyse, geleceği varsa alacağı da vardır. Yok, alacağı varsa geleceği de vardır. <laughs> Yanlış söyledik. İyi, ben de kendime yoldaş arıyordum ya, balık pişireceğim. Beraber yeriz artık.
Dur şöyle göstereyim abi.
O ne be? Geli Egeli oltacılar.
Aynen abi. <laughs>
Oo güzel. Ne o? Dernek falan mı? Ne o?
Bu kendimizi kurduğum, evet.
Oo.
Dernek gibi şey. Kalabalık ama şu anda bayağı.
Ha, vuruyor bak.
Oo güzel.
Evet, güzel vuruyor. Biraz daha vur, alacağım seni hadi. Evet.
B B M vuruyor abi.
Ya bir bir taktım ya. Boru kurduna atıyordum akşamüstü. Ha böyle küçük balıklar. Bir şey var. Ama ne? İnşallah yine fare balığı değildir ya.
Ben on senedir
Sana bugün fare balığı yedireceğim.
on senedir kıyılarda avlanıyorum burada. Ben bilmiyorum fare balığı daha görmedim ya.
Allah Allah.
Vallahi.
Aha bıraktı la vallahi.
Hadi ya.
Allah bıraktı. Ya şurada önümde bir set var. Mecbur acele etmek zorundayım.
Nasip abi.
Şimdi boru kurdu falan sülnez atarız artık. Küçük balık biraz kesti. Neyse. Aksiyonu yeter. Sen de vuruş gördün bak, yeri gelmez.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Hadi oğlum. Bak hala vuruyor bak. Bir sineği nasıl boşaltmış? Bir sineği boşaltmış da boşaltmış. Oo üstünde.
Nice.
Nice.
Ne geliyor diye sor. <laughs> Balık.
Ne mi geliyor?
<laughs> Balık.
Ta tabii ki balık geliyor. Ne geliyor? Suyun üstüne çıktı valla, sörf yapıyor. Görüyor musun bak?
Aynen, tam buradan gözüküyor. Evet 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 evet. <laughs>
Ne geliyor acaba? Güzel bir şeye benziyor.
Oo, o ne ya?
Balık.
Oy.
Hoppa. Bak.
Bırbır.
Demek ki akşam mırmır da yapıyor. Görüyor musun? Yutmuş yatmış kerata. Bunda boru kurdu vardı. Boru kurduna geldi bak. Güzel bak.
Güzel.
Bak sen de bayağıdır mırmır görmüyordun. Görmüş oldun ha.
<laughs> Aynen abi.
İyi hadi bakalım. Ne yaptın? Ruh hastası.
Abi.
Ne abi? Oğlum ya sen aslan şu balın gelişini anlamıyor musun sen?
Baksana abi. Hiç zil de vurmadı.
Oğlum kilo balık çekiyorsun. Hiç demiyorsun abi ya. Vay arkadaş.
Baksana. Ha, şöyle çek.
Biz balığı Fizan'da arıyoruz. Hayvan adam geldi spinle. Kaç gram lan? yirmi gram.
<laughs> otuz gram kurşun.
otuz gramla koca çuprayı aldı. Şuraya bak ya.
Hı.
Vallahi süper. Helal olsun buraya.
İsmail abine merhaba de.
Vallahi.
<laughs> Vallahi abi.
Çok güzel. Harika çupra. Çok iyi be. Ama keşke geliş, gelişini çek.
Almış yatmış.
Ya anlamadım sen onu.
Ben şuraya kadar gelmiş ha, dibime gelmiş. Boştaydı olta.
Allah Allah.
Ta buraya yüzmüş yani kurşunun ağırlığıyla.
Vay arkadaş balığın güzelliğine bak. Sabah ondan beri bunu arıyorum ya. on iki saattir olta atıyorum. <laughs> Vallahi çok iyi. Eline sağlık kardeşim.
Eyvallah abi.
Vallahi balığı düşmanı uzakta arıyoruz.
Sayende.
Düşman dibimizdeymiş.
<laughs>
Çok iyi balık.
Ay, almış yatmış, zili de duymadık ya.
Ne? Yem neydi?
Mamun canlı.
Mamun. Kaç?
O a, şey yaptım ya, yanına bağladım ya abi.
otuz. Ha.
Öyle geldi.
Tamam güzel. İyi bir o, o takılışı bir daha gösterelim.
Tamam abi.
Farklı bir mamun takılışı var arkadaşlar.
Aynen. <laughs>
İyi hadi bak, elini yıka hadi. Tebrikler Coşkun.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Coşkun ya adından belli. Balığı bile aldın yani. <laughs> Hadi rastgele.
Eyvallah abi.
Allah. Balığın tazesi nerede? Balığın tazesi nerede bro?
Korneğin arkasında. Kornek mi? Kornek.
Denizde. Daha tazesi denizde.
Denizde. Aynen.
Ama şimdi en, en tazesi bizde tavada.
Oo.
Fort arkası, kornet arkası balık.
Salata da hazır abi.
Hazırladım salatayı. Vay.
Oo, on numara.
Vallahi helal olsun. Biz de öyle abi, misafir çalıştırıyoruz biz.
Kaşık salata. Vallahi böyle misafirliğe can kurban abi ya.
Abi herkes buraya gelen iş bölüşümü olur burada. Yani var ya bir acıktım anlatamam. Arkadaşlar şimdiden hakkınızı helal edin.
Sargoz var, mırmır var, çupra var. Ne o fare balığı var. <laughs> Testere midir, ustura mıdır, ne balığı oldu belli.
<laughs>
Her kesimden bir isim söylüyorlar.
Yorumlarda ne diyorlardı? Yenir mi? Antalya bölgesinde çok yeniyordu değil mi abi?
Antalya, Fethiye taraflarında hastalarmış ona ya. Ateşimiz de yanıyor mis.
İnşallah toplu şekilde trollemiyorlardı bizi.
He? Yok be. Bizim takipçilerimiz sağ olsun. Hani eleştiri yaparken bile dozajında yapıyorlar. Allah razı olsun. Çünkü kötü bir şey yok ki kötü bir yorum yapsınlar. Sağ olsunlar.
Aynen. Ben de YouTube'dan
Bak balık yemek yemeden bile daha helallik istiyoruz yani. Daha ötesi var mı?
ne abi?
Hadi bakalım. Birazdan sofrayı kuralım. Saat kaç oldu be? on bir oldu mu?
Bakayım abi. Olmuştur ya.
Olmuştur ya.
on bir on geçiyor.
Oo. İyi bari. Yemekten sonra biraz daha saldırırız. Ondan sonra yatarız zaten.
Aynen.
Hadi bakalım. Oo. Bayağı boşaldı. Aldı mı diyorsun şimdi?
Bence aldı abi.
He?
Bence aldı.
Ne aldı?
Mırmır.
<laughs>
Balık. <laughs>
Sen de toplandın gidiyorsun herhalde.
Aynen abi. Saat bir.
Aa, üstünde.
Var mı? Haydi bakalım. Olta uluslararası sulara düşmüş zaten. <laughs> Bizim balığımız değil bu.
Yunan konsolosluğu şikayete gelmiş.
<laughs>
Oo, güzel karşılık veriyor. Güzel basıyor.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Eda, Eda bu sesi.
Çupra kalın. Gel bakalım. Bunu uzağa attın, uzaktan geldi.
Evet.
Bizi gaza getirdin yakında diye.
<laughs>
Yakına da atamıyoruz.
Spinle.
Oo. Çıldırdı.
Aa geliyor.
Geliyor geliyor. Çupra mı? Çupra mı? Güzel balık. Güzel balık.
O ne abi?
Anam.
Oy oy oy.
İyi mırmıra bak.
Mırmır değil mi? Aa.
Allah mırmır dedim, mırmır geldi la.
Abi biz çok İsmail Altan izledik.
<laughs> Vuruşundan bile anlıyor artık ha.
<laughs>
Güzel boy mırmır. Yutmuş ne. Evet, şimdi geldin, çuprayı aldın, taze balıkları da yedin.
Aynen abi, vallahi harika bir akşam gün geçirdim.
Dur olmaz dur.
Evim şurada olmasına rağmen.
Kamerayla balık elimde sallanıyor. <laughs> Deprem olmuş gibi.
<laughs> Aynen, çok güzel. Çok teşekkür ederim İsmail abi.
Biz teşekkür ederiz kardeş. Allah razı olsun beni yalnız bırakmadığın için.
Vallahi balığını yedim.
Teşekkür ederiz Coşkuncuğum.
Kampına katıldım. Evim şurada olmasına rağmen çok farklı bir deneyim yaşadım. Çok teşekkür ederim.
Değil mi? İyi bak. Bundan sonra yeri de öğrendin, merayı da öğrendin. Burayı da bilmiyormuşsun daha önce.
Aynen abi. Evet, buraya ilk defa geldim abi. Hatta ilk defa elinden ne balığı yedik?
Balık da var.
Neydi?
Fare balığı.
Fare, <laughs> fare balığı aynen.
<laughs> Ustura balığı mı ne?
Bu arada gerçekten çok lezzetliymiş abi yani.
Testere mi ne? Güzel, başarılıymış evet.
Senin de el lezzetin var.
He, afiyet olsun kardeş. Ne demek. Neyse yarın belki bir daha yaparız ya. Evet.
İnşallah inşallah. Daha, tabii yarın levrek çekeceğiz.
İyi. İyi hadi. Ben de yoruldum artık. Ben de yatacağım artık.
Evet abi.
Sabah devam.
Takibe devam.
Hadi görüşürüz.
İsmail Altan'da kalın.
Eyvallah kardeş, sağ olasın. Evet arkadaşlar. Kampımın ikinci sabahı. Bugün olta atmayacağım. Avımı sonlandırdım. Amacıma ulaştım. Biraz denizden balık tuttuk. Biraz doğadan faydalandık. Doğada güzel vakit geçirdik. Harika bir koy. Çok iyi geldi bana şehirden kaçmakla. Uzun zamandır kampa da gelmiyordum zaten. Biraz işte bayram tatili dediği işlerin yoğunluğu, evi taşıma derken ancak kaçabildim. Çok iyi geldi bana. Gerçekten de iyi geldi. Ruhumu dinlendirdim. Kendimi resetledim. İşte balıkçılığın doğanın da böyle bir faydası var insanlara. Keşke herkes yapabilse. Arada bunu yapmak lazım. Bu koyun adını bilmiyorum. Uydudan da baktım bulamadım. Sor, sor, buraya gelen arkadaş, Coşkun arkadaşım da adını bilmiyor. Didimli olmasına rağmen o da burayı ilk defa görmüş. Yani araba rahatlıkla gelebiliyor. Ailelerinizle rahatlıkla gelebilirsiniz. Güzel de bir plajı var. Dip yapısı kum. Yani şu ileride arıtma denen bir yer var. Arıtmaya yakın bir yer arkadaşlar. Onun dışında adını gerçekten bilmiyorum. Yani konumu sormak isteyenler için söylüyorum bunu. Şimdi ee, iki gün burada kaldım. Buradan da başka bir meraya gitmeyi düşünüyorum bakalım. Orada da bir av yapayım. Yine tek başıma. Olursa, nasip olursa. Arkadaşlar yani tek başıma ancak bu kadar olabildi. Bir kusurum olursa affola. Hani elimden geldiğince size bilgi ve e, güzel görüntüler sunmaya çalıştım. Bir kusurum olursa affola. E, kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bir dahaki hafta görüşürüz inşallah. Selametle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.